Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Bizleri Ramazan'a eriştirdiği gibi bayrama da eriştiren Allah'a hamdolsun. Rabbim yeryüzünün doğusunda ve batısında kendisini birleyen tüm Müslümanları katından bir mükafatla mükafatlandırsın. Bizleri İslam sancağı altında gerçek bayramlara ulaştırsın. Allahümme amin. İlmihal Kitabevi. İlmin kitap hali.